Selamünaleyküm. Türkiye'min dört bir yanında süren altyapı çalışmaları hızla sürüyor. Bugün rotamızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çeviriyoruz. Belki de birçoğunuzun bilmediği, belki de dengeleri değiştirecek bir proje yükseliyor. Yenileniyor ve büyüyor. Adını 1974 yılında düzenlenen Kıbrıs Barış Harekatı'nda hayatını kaybeden pilot binbaşı Fehmi Ercan'dan alıyor. Ercan Havalimanı. Yeni yüzüyle, yeni çehresiyle ve büyüyen yeni Ercan Havalimanı'na 15 Kasım'da Rusya'dan ilk uçuşun yapılacağını öğrendik. Ve bu adamız için çok güzel bir gelişme. Darısı inşallah diğer ülkelerin uçaklarının da inip kalkmasına. Sizleri yeni Ercan Havalimanı'nın terminal binasının inşaat görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz.
İmalatların çoğu bitmiş durumda.
Allah'a emanet olun.
Şu görünenler bilet gişeleri, yolcu gidiş gişeleri. Şu anda yaptığımız imalat check-in desklerinin üzerindeki yolcu gidiş bilgileri, uçak bilgileri olacak. Mesela Türk Hava Yolları yazacak. İşte nereye gidecekse onu yazacak. Böyle devam ediyoruz. Bu zeytin dalı figürü. Çatıyı taşıyan ana çelik kolonlardan bir tanesi. Bu kolonlardan 36 tane var. Şu karşı taraf, yani şurası yolcu giriş kapısı. Oradan girdikten sonra şuradaki X-ray'lerden geçilecek. X-ray'lerden geçildikten sonra bu bölgeye gelecek. Bu bölgeden de evet, buradaki bavullarını vermeye için buraya gelecekler. Buraya bavullarını veren insanlar şöyle içeri doğru gidecekler. Orada da polis kontrolleri var. Gelen yolcular buradaki işleri bittikten sonra, bavullarını verdikten sonra buradaki polis kontrol noktalarına gelecekler. Bunlar polis kontrol noktaları.
Diğer tarafın tam simetriği bu tarafta da var. Burası Pegasus'a ait. Pegasus ve diğer özel hava yolları. Diğer tarafta Türk Hava Yolları kontuarları. Buradan polis kontrolüne giden insanlar pasaportlarını verecekler. Pasaportlarını verdikten sonra böyle. Merhaba memur bey. Nereye gidiyorsunuz? İstanbul. Devam edelim. Buradan geçtik. Burada ikinci bir X-ray kontrolümüz daha var. Bu X-ray'den geçtikten sonra Duty Free alanına giriyoruz. Duty Free'de alışveriş merkezi var buralarda. Metin Turan. Evet. Şimdi polis kontrol alanı geçtik. X-ray'den geçtik. Arka tarafa el sallıyoruz. Bay bay yapıyoruz bizi yolcu edenlere. Sonra dönüyoruz, bu tarafa doğru gidiyoruz. Duty Free'den alışverişler yapmak isteyen yapabiliyor. Böyle geliyoruz bu tarafa doğru. Bunun üst katlarında da Duty Free var. Karşı taraflarda yeme içme yerleri var. Bu bölge free bölge. Buralar Duty Free. Duty Free bölgesi. Evet, yukarıda McDonald's, işte Burger King vesaire vesaire. Buralarda da, bu üst katta da böyle gidiyoruz. Buralarda Duty Free. Bundan sonra artık yolcu gidiş koltuklarının olduğu yere geliyoruz. Evet, burası da yolcu gidiş. Asansör. Bu da aşağı iniyor. Çok kalabalık olursa aşağıdan yolcu gidiş. En alt kattan otobüslerle yolcu gidiş. Bu kısım yolcu geliş. Yolcu gidişte burada uçak bekliyorsunuz. Şu kapılar, bu kapılardan gidiyorsunuz doğru. Uçak diyelim ki şurada. O bekleyen uçağa biniyorsunuz. Verelim İstanbul. Evet, burası yolcu salonumuz. Koltukları vesaire koyduk. Hazır. Ferah bir salonumuz var. Burası 10 kotu, yukarısı 22 kotu. Demek ki 12 metre kot farkı var. 12 metrelik bir tavan var yani yüksekliği.
Kat kat. Bunlar da yolcu geliş. Uçaktan gelen yolcular buradan çıkacak. Doğru polis kontrole gidecekler. Burası yolcu gidiş. Aşağısı yolcu geliş. Evet, bugünlük bu kadar.